Arkadaşlar merhaba, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar son zamanlarda hepimizin, hepimiz için çok büyük bir problem olan V F S'deki randevular hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, çok uzun zamandır arkadaşlarımız çalışma vizesi randevusu bekliyor. Yaklaşık olarak zannediyorum ki üç ay, dört aydır bekleyenler var. Sadece bu randevu problemi çalışma vizelerinde değil, eğitim vizelerinde de var arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz ki arkadaşlarımız okula kayıtlarını yaptırdı ve vize almak için bekliyor. Çünkü Ekim'de okul açıl-, açılacak. Bir an önce vize işlemlerinin başlaması gerekiyor. Ki zaten biliyorsunuz ki artık pasaportlar önceden üç hafta iş gün içinde geliyorken artık pasaportlar bir, bir buçuk ayda geliyor. O yüzden de arkadaşlarımızın şu an randevu işlemlerini halletmesi gerekiyor. Ama bilin bakalım ne eksik? Hiçbir şekilde randevu yok arkadaşlar. Ben de bu olay ilk bu sene yaşanmıyor aslında. Bu olay V F S'nin bu randevu problemi arkadaşlar her geçen sene artarak devam ediyor. Bu sorun her geçen sene artıyor. Biliyorsunuz ki ben bu kanalda yaklaşık olarak bir yıldır tecrübelerimi bahsediyorum ki benim bu vize alma sürecim beş yılı kapsıyor. Her yıl aynı olan bu randevu sorunu katlanarak devam ediyor. Katlanarak devam ediyor arkadaşlar. Bu yorumun altında da sık sık gelen spam yorumlarını görüyorsunuz. İşte randevu ben alabiliyorum, bana yazın, randevu satmaya çalışanlar var. Onların da artık spam olmadığını gördük arkadaşlar. Artık V F S'de içeride çalışanlardan birisi mi yoksa V F S kendisi mi belli ajanslara randevu satıyor bilemiyoruz. Ama garanti olan şey şu arkadaşlar. V F S'de bir şekilde randevular satılıyor. Bazı kişiler açıldığı an bütün randevuları toparlıyor. Biz zavallı bizler ödemeye gelince uyarı işareti alıyoruz ya da ödemeye gelmeden o, o yer kapanıyor. Hal böyle olduğu için arkadaşlar gerçekten bizim için çok çok büyük bir problem. Ee, ve bu randevu satan arkadaşlar diyorum size bu videonun altına da yazıyorlar. İşte ben randevu alabiliyorum diye. Nasıl alabiliyorlar? Yani nasıl alabiliyorlar? Ya içeriden birileri açmadan önce söylüyor ya da V F S'de bir şekilde belli ajantalara belli bir kota veriyor. Tahminimiz bu yönde. Ama bizim e, gözlemlediğimiz ve benim özellikle gözlemlediğim şey şu. Biliyorsunuz bu, bu kanalda da çektik. V F S e, belli saatlerde randevuları açıyor. O saatlerde bekliyorum ve üç tane yer açıyor. Yani İstanbul'dan koskoca eğitim D S kategorisinden, long stay'den, yani dil okuluna gelecek olan arkadaşların alması gereken yerden Toplam olarak üç tane randevu açıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kadar öğrenci var, bu kadar insan var. O üç randevu açıyor, randevu alıyoruz, ödemeye giderken doluyor. Neden? Ya artık o ajanslar alıyor anında ya da belli bir kod yazıl-, yazılıyorlar, otomatik olarak alınıyor. Bilemiyoruz. Arkada neler döndüğünü bilmiyoruz ama bu durum artık arkadaşlar çileden çıkarttı bizi. Birçok öğrenci arkadaşımız her sene aynı problemi yaşıyor ve bu dediğim gibi büyüyerek devam ediyor ki ben bunu şahsi adıma kendi sosyal sorumluluğum kapsamında konsolosluğa ilettim. Türk konsolosluğuna da ilettik, Polonya konsolosluğuna da ilettik. Bu şekilde bir mağduriyet var. Hiçbir şekilde adil değil. İnsanlar artık bu randevular kara borsaya düşüyor. dört yüz beş yüz euroya satılıyor. Yani şaka değil, gerçek. Ee, WhatsApp'ta da e, size gösterebilirim. altı yüz euroya satıyorlar iki kişinin randevusunu, yani kişi başı üç yüz euro. Böyle bazen deniyorum ben de ne kadar kimden ne çıkacak diye. İnanılmaz ve bu mesajları da konsolosluğa ilettim arkadaşlar. Ben üzerime düşeni yapıp. Çünkü dediğim gibi bu bize her geçen gün bu sorun olarak dönmeye devam edecek. Yani biz şu an diyelim ki siz aldık. E, seneye bu arkadaşlara yine öğrencilere problem. Yine problem. Tek beni sevindiren şey kulislerde şu an konuşulan şey Polonya hükümetinin bir daha V F S ile çalışmaması. Umuyorum da öyle olur arkadaşlar. Çünkü biz e, gerçekten saatler başında bilgisayarda beklemekten yorulduk artık ve sonuç yok. Ödemeye geliyoruz, duruyor. Ha buna nasıl bir tepki geliştirebiliriz? Bunu nasıl aşabilirizin yolu ise arkadaşlar bir şekilde toplanıp bu tepkimizi arttırmak ve konsolosluğa yazmak, Polonya konsolosluğuna, yine Türk konsolosluğuna yazabilirsiniz ama onların tabii ki doğrudan müdahale hakkı yok ama bir şekilde hakkımızı aramamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu dediğim gibi taciz etmemiz lazım. Yani sadece bu benim yapabileceğim, benim yaptığım ya da işte arkadaşımın yaptığı bir şeyle olacak bir şey değil. İş artık o raddeden çıktı. O yüzden de bu eğitime gelecek arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Hassasiyet gösterelim. Randevuyu alabilirsiniz üç yüz beş yüz euro yapıp ama seneye ne olacak? Ondan sonraki sene ne olacak? Yani bunun bir çözümü yok arkadaşlar. Bir de neden ben randevuya üç yüz euro ödüyorum? Yani üç yüz euro şu an Türkiye'de kaç para yapıyor? Yani bunları düşündüğümüzde gerçekten bizim artık canımızı sıkmaya başladı bu olay. Lütfen siz de tıpkı benim gibi hassasiyet gösterin. Gelin Polonya Konsolosluğu'nun e-mailini de bırakayım buraya. Konsolosluğa bir mail hazırlayalım, yazalım. Hepimiz aynı mailleri yazalım. Diyelim ki bakın böyle böyle bir durum var, biz e, mağdur oluyoruz. E, bunu çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok. E, bazı arkadaşlar soruyor, e, bu kadar para ödedik, mağdur olur muyuz? E, ben mağdur olacağınızı düşünmüyorum. Öyle ya da böyle bir vize randevusu bulunacak. Yani şu an randevular bildiğim kadarıyla Temmuz'un yirmisini gösteriyor ama Ağustos'ta boşluk olması lazım. Ağustos'ta olan çabalarınızı arttırın. Size tavsiyem bu. Yani bilgisayarın başında durun, ödeme kayıtlarını ödemeye giderken çok hızlı davranın çünkü anında alınıyor. O yüzden de size tavsiyem hassas davranalım ki bu işleri çözelim. Randevu bulamazsak, gelemezsek ne olacak? Arkadaşlar ben e, bu zamana kadar dediğim gibi hep böyle sıkıntılar oldu. Olmaya devam edecek. Ama bir şekilde randevu bulacağınızı ve buraya geleceğinize inanıyorum. E, pes etmeye bırakmayın. V F S'nin sitesini güncel olarak kontrol edin ki V F S'nin saatleri ve Nasıl randevu alınacağına dair videolar çektik. Lütfen onları da izleyin arkadaşlar. Ama tavsiyem dediğim gibi konsolosluğa e, e-mail yağmuruna tutalım, arayalım mümkünse ki ulaşılmıyor ama deneyelim, arayalım. Bugün bu videoyu bu şekilde anlatmak istedim. Çünkü arkadaşlar soruyor yani Tuğçe neden yok, neden bulamıyoruz? Bu yüzden. Çünkü satıyorlar arkadaşlar. Çünkü orada da maalesef haksızlık ve adaletsizlik dönüyor. O yüzden bulamıyoruz. Bu da bu sorunuzun cevap, sorunuza cevap olsun ve bir hassasiyet videosu olsun arkadaşlar. Umuyorum ki bu sorunu halledebilir ve daha adaletli günlerde daha güzel şeyler bu kanalda konuşabiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Tuğçe, bu kanaldan yurt dışı ile alakalı, Polonya ile alakalı en güncel, en işinize yararlı bilgiler sunmaya size devam ediyor olacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.